Dostlar, beni çok üzen bir haber, bir gelişme oldu. Magazin gazetecisi Müge Dağıstanlı, sevdiğim arkadaşımdır. Müge çok iyi bir gazetecidir. Onun haberine göre yoğun bakımda yatan Fatih Ürek'in iki ablası 17 yıl küs kalıp 2022'de barıştığı Selvi Ürek ile Almanya'daki ablası Fatih hastalanınca İstanbul'a hastaneye yetişen Nurgül ablası hastane koridorlarında kavga etmişler. Kavganın sebebi de Müge Dağıstanlı'nın haberine göre miras, Fatih Ürek'in mirası. Bazı ünlüler, Fatih'i görmeye gelen bazı ünlüler bu olaya şahit olmuş ve iki kardeşi ayıplamışlar. Ayıplamışlar, sonra da çekip gitmişler hastaneden. Siz olsanız ayıplamaz mısınız? Ya adam içeride canıyla uğraşıyor. Siz koridorlarda miras kavgasındasınız. Bu arada Fatih Ürek'in kardeşi gibi sevdiği menajeri Mert Siliv bu haber üzerine bir açıklama yaptı. Bu iddialarla ilgili kısa bir tartışma oldu ama hemen barıştılar dedi. Araları iyi, miras meselesi doğru değil dedi ama Mert Siliv ya, ateş olmayan yerden duman çıkar mı? Sonra Müge Dağıstanlı hiçbir zaman yalan haber yapmadı ki, sen de iyi tanıyorsun Müge'yi. Yani nedir bu ya? Bu Selvi ablası daha önce neden 17 yıl küs kalmıştı Fatih Ürek onunla? Çünkü daha önce Fatih Ürek'in önemli miktarda bir parasını bu ablası tefecilere kaptırmıştı. Çok da güzel bir villası vardı Fatih Ürek'in. Balmumcu'da çok da değerli. O zamanın parasıyla <clears throat> 2008 senesinin parasıyla, hatta durun bakayım, 2005 senesinin parasıyla 1,5 milyon dolardı. Bu Selvi ablası tefecilere kaptırmıştı ve Fatih Ürek çok kızıp küsmüştü ablasına. Şimdi öyle bir olaya karışan kadının şimdi hastane koridorlarında böyle bir miras kavgasına tutuşmasına, yani hiç doğru bir şey değil bu iddialar doğruysa. Tekrar söylüyorum, Müge Dağıstanlı'nın, gazeteci Müge Dağıstanlı'nın haberi. Bu arada Fatih Ürek'in menajeri Mert Siliv beklemek zorundayız dedi sağlık süreciyle ilgili olarak, sağlık durumuyla ilgili olarak. Bu durumun ne kadar devam edeceğini Allah'tan başka hiç kimse bilmiyor. Çünkü 8 ay uyuyan da var, 3 ay uyuyan da var. Bu insanların arasında uyanıp eskisi gibi olabilen de var, olamayanlar da var. Dua etmekten başka hiçbir şansımız yok. Çünkü zaten doktorlar ellerinden geleni yapıyorlar. Durumu stabil dedi Mert Siliv.